Münevver Karabulut on üç yıl önce katledildi. Kadın cinayetlerinin sembol isimlerinden oldu. Katili Cem Garipoğlu ise sekiz yıl önce cezaevinde intihar etti. Ancak baba Süreyya Karabulut, Garipoğlu'nun öldüğüne inanmıyoruz, mezarı açılmalıdır dedi.
Siz Cem Garipoğlu'nun öldüğüne inanmıyor musunuz?
Ben inansam sokaktaki insan inanmıyor. Görenler ölmedi, kaçırıldı diyorlar.
Yıllardır süren sessizliğini bozdu. Kızının katili Cem Garipoğlu'nun ölmediğini düşünüyorum dedi. Hatta
Bayramdan sonra mezarını açtıracağım. Can, Cellat'ın mezarını açtıracağım. Cem Garipoğlu'nun. Şüphe var. Mezar açılsın. Herkes her şeyi öğrensin.
Türkiye'yi ayağa kaldıran cinayet iki bin dokuz yılında yaşandı. Lise öğrencisi Münevver Karabulut, Cem Garipoğlu tarafından önce boğularak sonra da testereyle kesilerek öldürüldü. Katil genç kızın cansız bedenini de bir bavul ve gitar kutusu içinde Etiler'de bir çöp konteynerine attı. yüz doksan yedi günlük firarın ardından Cem Garipoğlu teslim oldu. Yargılama sonunda da yirmi dört yıl hapis cezasına çarptırıldı. Silivri'de tek kişilik koğuşta kaldığı sırada iki bin on dört yılında intihar ettiği açıklandı. Ama yıllar sonra Münevver Karabulut'un babası Süreyya Karabulut ise katil ölmedi, mezarı açılmalı dedi.
Sokaktaki insan inanmıyor. Soruyorlar, ondan sonra öldü mü ölmedi mi? Ee, öldü diyorum, yok diyorlar, kaçırıldı. Hiç olmazsa bu soruların muhatabı ben olmam yani.
Cem Garipoğlu sekiz yıl önce intihar etmişti fakat Karabulut ailesi ve çevresi onun öldüğüne inanmıyor. Fakat mezarının açılmasıyla ilgili sekiz yıldan beri herhangi bir resmi başvuru da yapılmamıştı.
Bayramdan sonra mezarını açtıracağım. Can, Cellat'ın mezarını açtıracağım.
Son dönemde Karabulut ailesinde sağlık sorunları da ortaya çıktı. Süreyya Karabulut'un beyin fonksiyonları ile ilgili problemleri var. Eşi Nagihan Karabulut da M S hastası oldu. Onlar hiçbir şekilde kadına yönelik şiddetle ilgili haberler izleyemiyor ve o mezarın bir an önce açılmasını istiyor.
Kafama da bir şüphe düştü.